Beynin sana söylediği her şey, gerçeğin ta kendisi olmayabilir. İşte beynimizi her gün kandıran beş şaşırtıcı gerçek. Birinci gerçek, placebo etkisi. Bazen ilaç değil, inanç iyileştirir. Beynin vücudu iyileştirme gücüne sahiptir. İkinci gerçek, déjà vu. Bir anı sanki daha önce yaşamış gibi hissetmek. Beynin anı ve algı sinyallerini karıştırmasından kaynaklanır. Üçüncü gerçek, boşluk doldurma. Gözlerin göremez, kulakların duyamazsa, beynin boşlukları kendi hayal gücüyle tamamlar. Dördüncü gerçek, hafıza. Hatırladığın her şey yüzde yüz doğru olmayabilir. Beyin anıları yeniden yazabilir. Beşinci gerçek, yanılsamalar. Gözün gördüğüne, kulağın duyduğuna güvenme. Beyin, sana olmayan şeyleri bile gösterebilir. Beyin, bazen en büyük sihirbazdır ve bu sihir hepimizi etkiler. Daha fazla ilginç bilgi için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sosyal medyada bizi takip etmeyi unutmayın.